Turkish Airlines'ı deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Sorduk neler veriyorlar, neler vermiyorlar. Onları test edeceğiz. Şu an 20 euroya Guess parfümler bulduk.
Evet, ucuz bölümü de var. Bu markayı bilirsiniz kızlar. Hadi
Merhabalar, merhabalar. Business class.
kapıma bastım. Kaptanımız kadın.
Askere gidiyorsun ya onlar. Çok hızlı konuşuyor. Ben Türkçesini bile anlamıyorum.
Şöyle ne yapmamız gerekiyor işte acil durumda.
Acil durum rehberi.
Ama temizlenmemiş galiba. 600 kilometre yukarıdayız.
Kilo. <laughs> Atmosferi deldik şu an. Deneyeyim be.
Ha?
Abi biraz şey gibi geldi ya. Hayırdır?
Osurdun mu yoksa? Türbülans oluyor ya ondan.
Hayır.
<laughs> İnşallah öğlen yemeğidir çünkü kahvaltı genelde.
Bayağı türbülans var.
Evet. İyi misiniz?
Evet. Şurada elinizi bıcı bıcıl yapıyorsunuz. Burada bir aynamız var.
Abi sakin ol yani. Tereyağı. Ekmek arası yapacağım onu. Dikkat et ha. Bir yerim tam değil. Manzarama karşı. Şey diyeceğim. Midem kalktı.
Nereye kalktı? Söyle otursun.
Havada kalktı. Memleketimize geldik. Bu şekilde iniş çok kötüydü. Videodan da gördünüz sallandı.
Benim buna 5 üzerinden puanım.
Yani İstanbul sokak lezzetleri, gezileri falan fişman.
Hepsi başlıyor.
Selam arkadaşlar.
Abi ne yapıyorsunuz?
Bugün havaalanındayız ve bugün özel bir videoyla sizinleyiz.
Bugün Turkish Airlines'ı deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Sorduk neler veriyorlar, neler vermiyorlar. Onları test edeceğiz. Bakalım gerçekten verecekler.
Evet.
Biraz da zorlayacağım sınırları. Birkaç tane bir şeyler isteyeceğim bakalım.
Ben onu tanımıyormuş gibi davranacağım çünkü şu an hiç utanamam yani bununla. İlk adımda şimdi Duty Free'ye geldik. Onu gezeceğiz.
Aynen.
Size biraz fiyatları gösterip ondan sonra giriş kartlarımızı zaten aldık. Hemen kapıya da yönleneceğiz. Bayağı kalabalık.
Bayağı bir sıra vardı ama bakalım nasip.
Evet. Şimdi Duty Free'ye geldik.
Hadi bakalım.
Fiyatlar da bu şekilde 150, 110 değişmekte.
Bazıları pahalı, bazıları ucuz. Şu an 20 euroya Guess parfümler bulduk.
Evet, ucuz bölümü de var.
Calvin Klein parfümler bulduk. Ama bunlar biraz pahalı.
Ama ben böyle şişe istiyorum canım.
Canım onları anca rüyanda görürsün. <laughs>
Ben bu parfümü beğenmiştim. Hüseyin.
Ne o?
Bu parfümü beğenmiştim. Bunun küçük modelleri vardı. Bir türlü bulamadım bir daha.
Ona lan öyle 100, 110 euroya şey mi olur?
Şunlar 141 euro. İndirimde. Ay yo. En iyi satışlarıymış. Bu markayı bilirsiniz kızlar. Burada fiyatları bu şekilde.
Victoria's Secret bölümü. Bunlar 27, 27, 27. Bunlar güzel kokuyor. Şurada da böyle hediyelik paketler var. 100 milimle 10 milimlik. Bu Fransa'da aynı fiyatta artı deodorantı var. Yani burası biraz kazık.
Aynen. Bu da çok güzel bir parfüm, bilir misin?
Ben bilmiyorum bunu.
Gel deneyelim.
Tamam, deneyelim.
Nerede o? Şurada bir yerdedir gel.
Git bakalım.
Ben...
Mesela havaalanında şöyle setler var. Bunlar çok iyi. Küçük ama hepsi içinde.
Aa, çok iyiymiş. Evet, ne kadar o?
60. Mesela bu da öyle. Kaç milim?
Kaç milime geliyor?
10 falandır büyük ihtimal.
5 milim.
5 mi? Oha. Bayağı küçük.
20 milimi çok pahalıya geliyor kral.
Evet, daha pahalıya geliyor ama düşününce yani hepsini alıyorsun bir kere de.
5 milimi ne yapacağım be?
Of.
3 fıs sıkıyorsun bitiyor.
He tamam, sen sık 3 fıs. Oo. Şunlara bakın. Çok tatlı. Kaç paraymış bu? Ha, fiyatını yazmamışlar. Ha, yazmışlar 96'ymış.
Ben bittim hadi.
Hadi. Hadi. Hadi gel gel, kimse yok ki.
Bir daha bir daha.
<laughs> Hadi gel. Tamam al. Şu an ben Fransız pasaportu olduğu için bir yere aldılar beni. Hüseyin de karşı tarafımda şu an. Bakalım hangimiz daha hızlı gidecek. Bayağı kalabalık bugün. Bakalım, heyecanla bekliyorum.
Merhabalar, merhabalar. Business class.
Rezil ediyor bizi. Business class'ı böyle çok da wow bir şey yokmuş yani.
Şey yapayım mı? Hocam ne iş demiş burası?
Çok da güzel değilmiş business'i. Ayakkabıma bastın. Biz 30 ilerideyiz. Şu an size küçük bir detay söylüyorum. Kaptanımız kadın.
Askere gidiyorsun ya onlar.
Uçak normalde 3 saat 45 dakika sürüyor. 3 saat yok pardon 3 saat 25 dakika sürüyor genelde.
2 saat 45 dakika.
Kaptanımız dedi ki 2 saat 40 dakikada gideceğiz. Kadın pilotlar böyle canım.
Hızlı oluyor be.
Ama ve lakin şu an zaten geç kaldılar bile. 10.25'te kalkması gerekiyor Türk Hava Yolları.
31 oldu.
Şu an 31. Bakalım kaç dakika gecikecekler. Şu an biz en arkadayız. Yanımızda kıl bir adam var.
Evet. Bir de arkamızda tuvalet var.
Evet, arkamızda <laughs> tuvalet var ama her şeyi deneyeceğiz. Tuvaleti de deneyeceğiz. Yemek, içmek falan fişman biraz.
Hepsini deneyeceğiz şimdi bakalım.
Bakalım.
Beyefendiler ve sevgili çocuklar, Türk Hava Yolları'nın İstanbul Havalimanı'na gerçekleştirilecek uçuşuna hoş
Teyzem. Bir de çok hızlı konuşuyor. Ben Türkçesini bile anlamıyorum.
Ben anlıyorum.
geldiniz. Kabin amiriniz ben Nihan Yaman ve ekibim yolculuğunuzun iyi ve rahat geçmesi için size yardımcı olmaktan mutluluk duyar, iyi uçuşlar dileriz.
Hoş bulduk. Nihan Yaman. Hemen Instagram'dan takip edelim.
Biz de mutluyuz seninle.
Good morning, ladies, gentlemen and
Teşekkürler. Yapmaya başlıyoruz ve evet, piste doğru 38.
Yavaş yavaş piste doğru gidiyoruz. 38 geçiyor şu anda. 13 dakika geç kaldık.
Aynen. Olsun, gene iyi yani.
Bakalım bugün hostesler çok çekecek benden.
Buradaki ışık.
Çok bakalım.
Şimdiden özür dileriz izliyorsanız.
Evet, bugün sizden özür dileriz. Biraz uğraştıracağız sizi.
Tamam.
Ama olsun yani, değer değer yani.
Ben bu beyefendiyi tanımıyorum.
Aynen, sen şey yapacaksın zaten. Falan yaparsın. Çok şey isteyeceğim ya.
Yok, hiç yapamam. Şu an bulutların üstündeyiz. Artık kalkmış bulunmaktayız. Nasıl diyeyim size? 10.50'de kalktı. Yani 25 dakika rötar yaptı. Uçağa bindiğimizde önümüzde ihtiyaç torbası var. Bir tane şöyle ne yapmamız gerekiyor işte acil durumda.
Acil durum rehberi.
Ondan sonra kulaklık bulamadık. Kulaklığı isteyeceğiz.
Ben halledeceğim onu.
Evet, kulaklıktan sonra bu kadar.
Rahat olun.
Bayağı bir sarsıyor çünkü hava burada biraz bozuk, yağmurluydu zaten. Şu an bulutların içindeyiz. Bayağı beyazlık var. Bembeyaz çünkü. Öyle yani, bakalım.
Ve bir tane yeri keşfediyoruz şu anda. Neresi? Hong Kong muydu?
Hong Kong.
Hong Kong'u keşfediyoruz.
Ekranlarımız var karşımızda. Yani uçak güzel şu an için ama temizlenmemiş galiba.
Evet.
Benimki hiç temiz değil. Şurada şeyler var, camlar leş gibi. Ön koltukların üstünde şeker gördüm ben. Öyle yani, büyük ihtimal temizlenmemiş.
Dönüyoruz şu an galiba.
Az önce baktığımızda kaç kilometreyle gidiyordu?
500.
600'dü en son.
Bakalım.
600'e yakındı.
Bakalım teacher.
Bakalım.
Hemen şuraya bastık.
Kulaklarım bayağı basınç yaptı.
Uçuş bilgisi.
Oo.
700 kilometre hızla çıkmışız şu an.
Evet ve 560, ay 5600 kilometre yukarıdayız.
5000 kilometre. <laughs> Atmosferi deldik şu anda arkadaşlar. 5600 kilometre. 5749 metre yukarıdayız. 5000 feet'teyiz.
Yani 5 kilometre.
5000 feet'teyiz şu an.
Yani 5 kilometre oluyor.
Vallahi bilmiyorum.
5000 metre ise 5000 kilometre. Her neyse yani, bakalım.
Şimdi daha yeni geldi, biraz bekleyelim şimdi demesin adam bana niye söylemedi.
Tamam, bekliyorum.
Bekliyoruz şimdi. Şu düğmeyi deneyeceğim ya. Bas bakayım şunu.
Hayır deneme.
Deneyeyim be, dur.
Hayır. Of dedim ya.
Mavi şu anda. Bakalım.
Gelir biraz.
Evet, birazdan gelir belki. Merhabalar. Kulaklık veriyor musunuz acaba? Kulaklık. Kulaklık. Dağıtıyoruz. Tamam, teşekkür ederim. Abi biraz şey gibi geldi ya. Hayırdır? Kim yaktı o işi?
Ya kadın hostes olunca biraz daha iyi.
Evet.
Şu an
Bunu bize veren kişi sanki daha bir cana yakın.
evet, bu daha canayım.
Evet, diğeri biraz şeydi.
İsmini göremedim. Neyse. Şimdi kulaklıklara bakıyoruz.
O ön tarafta zaten.
Büyük ihtimal bu uçak ne temizlendi ne de düzenlendi. Çünkü normalde bunları koltuğun üstüne koyuyorlar. Biz her zaman geldiğimizde öyle oluyor.
Evet.
Şu an olmadı. Kulaklığımız da böyle işte.
O türbülansa girdik.
Eski tip.
Evet.
Aşk osurdun mu yoksa?
Yok.
Türbülans oluyor ya ondan.
Hayır.
<laughs> Bakalım ne filmler varmış. Güncel filmler var mı? Bir onlara bakalım. Hemen takıyorum.
Dene bakalım.
Aç karnına değil çekilmiyor. Bir de şu an biz şeyi merak ediyoruz. Acaba öğlen yemeği mi yoksa kahvaltı mı verilecek?
Öğlen yemeği, akşam yemeği.
10.50'de kalktı uçak. Yani yemek yiyene kadar 12 olacak. İnşallah öğlen yemeğidir. Çünkü kahvaltı genelde omlet falan veriyor. Çok doyurucu değil. Makarna of güzel kokuyor.
Bir şey kokuyor. Ekmek gibi bir şey kokuyor şu an.
Ya ekmek zaten kahvaltıda, bir de normal öğlen yemeğinde de veriyorlar.
Fazla ekmek isteyince veriyorlar mı?
Evet, iki tane ekmek veriyor maksimum.
Ha.
Bir tane zaten veriyor. Ondan sonra bir tane daha rica ediyorsun.
Ben ilk uçuşumda istememiştim ikinci ekmeği ben.
Biz istiyoruz.
Utanmıştım.
Annem hep yaptığı için ben de yapıyorum artık.
Bir de şey ben ilk uçuşumda yemek yerken çok utanmıştım. Demiştim "Ay ya üstüme dökersen."
Ben de öyle. Ben de öyle şey oluyor mesela bir de uy.
Bayağı türbülans var.
Evet. Mesela şimdi önünüzde durun, şimdi gösteriyorum size. Şöyle küçük bir masalar var ya. Yani bunları açıp bunun üstünde yemek çok atraksiyon sarf ediyorsun. Bir de bardağı da buraya koyuyorsun.
Aynen.
Bardak da ister istemez ay bardak da ister istemez şey oluyor. Sallanıyor falan. İyi misiniz?
Evet.
Şu an Hüseyin size bir dahaki haftaya çıkacak videoyu editliyor. Ben de film keyfi yapacağım. Bakalım güncel filmler varmış zaten. Şu an gösteriyor. Şu filmi izlemek istiyordum. Belki onu izlerim. Bu da yeni çıktı. Bunu da istiyordum da bir türlü izleyemedim. Ay, çok türbülans var ha. Var yani, bayağı güzel filmler varmış.
Hocamlar hayatımda ilk kez tuvalete girdim şu anda. Biraz pis kokuyor. Ama şu anda eksiksiz size göstereceğim şimdi. Şu anda böyle küçük. Şurada elinizi bıcı bıcıl yapıyorsunuz. Burada bir aynamız var. Şöyle bir aynamız var. Ve tuvaleti buradan kilitliyorsunuz. Kilitlediğinizde açılıyor. Bakalım deneyeceğiz. Şişimi yaptım, şimdi deniyorum.
Aa, çok değişikmiş. Yemeğimiz geldi. Hayatımda hiç bilmediğim bir yemek.
Ne düştü yere?
Kapak düştü.
Ha. Şov yapacak şimdi.
Vallahi şov yapıyordum.
Şöyle bir, bunun ismi kişmiş. Ondan sonra peynir, salatalık, domates var. Açamadım neyse. Burada tatlı var, su ve şurada da reçelli yağ var. Şunun içinde zeytin, peynir, salatalık, domates varmış. Hemen ilk tadımızı yapıyoruz. Yumurta gibi bir şey sanki.
Börek ya.
Güzel. Yumurtayla böreğin karışımı gibi bir şey. Bir de domatesli bir sos var. Güzel. Altında da patates varmış. Bir şey diyeceğim. Buradaki bir tane hostes var, erkek. Yok böyle bir suratsızlık yani. Gerçekten. İngilizce konuştu yanındaki adama. Ben de anlamadım menüde ne var. Dedim Türkçe. Böyle yaptım. Kiş veya elmalı kek. Abi sakin ol yani. Her neyse. Güzel değil mi? Güzel mi?
Beğendim. Yumurta, patates, peynir.
Evet, patates. Çok öyle bol değildi yani. Omletti bildiğiniz. Çok beğenmedim. Hüseyin Bey'e verdim. Şimdi içim yağ, tereyağı, ekmek arası yapacağım onu. Eskiden bir de salatayla peynir için şey koyuyorlardı. <laughs> Dikkat et ha. Şey koyuyorlardı. Zeytinyağıyla limon koyuyorlardı. Onu aradım, bu sefer yoktu. Büyük ihtimal zeytinyağı fiyatı yükseldi. Şimdi ekmek, tereyağlı ekmek yapıp öyle yiyeceğim yani. Hamidiye suyu içiyorum. Senin yerim Hamdiye.
Şu anda Zagreb'in üstündeyiz. Belgrad'a geçeceğiz birazdan.
Evet.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Az kaldı. 1,5 saatimiz kalmış.
Ben 1,5 saat uyuyacağım şimdi.
Aynen. Olur.
Şu an uçakta çay keyfi yapacağım. Yani Türk'ün çay olmadan bir şey yapamaz bilirsiniz. Manzarama karşı çay içeceğim.
Hala tadilat yapılıyor, baksana oraya Selo. Bir de şimdi yarım saat gideceğiz bir yerlere.
Midem kalktı.
Nereye kalktı? Söyle otursun.
Havada kaldı. Havada kaldı İlkay. Alkışlamadılar. Alkışladılar.
Ben alkışlamam.
Ben de.
Kötü iniş yapacağım.
Evet. Memleketimize geldik.
Evet ama ben çok beğenmedim.
Sonunda hızlı. Bakın şimdi. Saat olarak hızlı geldik ama felaket bir şekilde iniş çok kötüydü. Videodan da gördüğünüz sallandı resmen.
Evet.
Kötüydü. Yoksa yani türbülans falan oldu. O da normal. Hava çok güzel değildi.
Aynen.
Fark ettiyseniz sabah yağmur, kıştı. Şimdi geldik yani tişörtle gezeceğiz.
Bir de şöyle bir şey var. Ben hosteslerden memnun kalmadım.
Maalesef. Ha, bir tane çocuk Sefa'ydı.
Evet, bu aynen.
O iyiydi. Diğeri gene.
Diğeri kötüydü. Evet, çok memnun kalmadık. Benim buna 5 üzerinden puanım 3.
Yani.
Yemekleri de yok genel olarak.
Hosteslere mi? Ay, yemekleri de beğenmedik. Zaten kahvaltı geldi.
Genel olarak eski uçaktı zaten.
Evet.
Eski uçak olduğu için benim buna genel olarak puanım 3, senin?
Benim de üç.
3.
Evet.
3'te Turkish Airlines yolda.
Evet. Ama bu uçak için.
Evet.
Genelde ben rahat geliyorum aslında.
Genelde iyiydi aslında.
Evet.
Bizim şansımıza çok kötü bir uçağa bindik.
Evet. Aynen.
Ama olsun. Bu videomuzun sonuna geldik.
Videomuza abone olmayı unutmayın. Ay videomuza hep diyorum ya. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenin. Öyle yani. İstanbul sokak lezzetleri, gezileri falan fişman.
Hepsi başlıyor. Hadi öpüyorum.
Evet, başlıyor.
Bye.